Merhaba sevgili Aslan ve yükselen burcu Aslan olanlar. Ağustos ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Güneş 22 Ağustos'a kadar Aslan Burcu'nda ve haritanızın birinci ev alanında transitini sürdürüyor olacak. Merkür de burada. Merkür de Aslan Burcu'nda 11 Ağustos'a kadar. Dolayısıyla arkadaşlar kendinizi çok daha rahat ifade edeceğiniz, iletişim trafiğinizin oldukça aktif olduğu bir dönem. Yine odak noktanız aslında kendi fiziksel görünümünüz, yeni girişimlerinizle ilgili olacak. Bazıları fiziksel görünümünde değişiklikler yapabilir arkadaşlar. Daha çok dikkat çekeceğiniz, güzelliğinizle dikkat çekeceğiniz de bir dönem. Odak noktası olacaksınız bu süreçte. Yine bir takım gelecekle ilgili planlarınız, projeleriniz, hedefleriniz varsa arkadaşlar, özellikle 22 Temmuz'dan 22 Ağustos'a kadar olan dönem sizin döneminiz olacak. Yeni girişimlerinizi başlatacaksınız, yeni adımlar atacaksınız. Bazıları yeni bir takım ticari anlaşmalar yapacak. Bazıları belki yeni bir takım ilişkilere <laughs> başlayacak. İlişkiye başlamak için de yeni fırsatlar gündeme gelebilir arkadaşlar. Yeni iş anlaşmaları, sözleşmeleri söz konusu olabilir. Belki bazıları kendi işini kurmayı düşünebilir bu süreçte. Dolayısıyla 22 Ağustos'a kadar olan dönem arkadaşlar odak noktanız kendi kişisel girişimlerinizle ilgili, kendi hedeflerinizle ilgili konular olacak. Bunları ortaya koyacaksınız. Daha çok görünür olup daha çok dikkat çekeceğiniz güzel bir dönem. Dediğim gibi iletişim trafiği oldukça aktif olacağı için bazıları belki bu dönemde kendilerine yeni bir takım iletişim aletleri satın almayı da düşünebilir arkadaşlar. Özellikle 11 Ağustos'a kadar olan süreçte Merkür'ün birinci evdeki geçişiyle birlikte. Şimdi Venüs'e baktığımızda Venüs 16 Ağustos'a kadar Başak Burcu'nda ve haritanızın ikinci ev alanında. Dolayısıyla parasal konularda özellikle 3 ve 12 Ağustos haftaları şanslı etkiler söz konusu arkadaşlar. Gelirleriniz artabilir, kazançlarınız artabilir. Yalnız burada biraz güzellikle ilgili harcamalarınız ya da işte kozmetikle ilgili harcamalarınız artabilir arkadaşlar. Kendinizi güzelleştirmek adına bir takım harcamalar ya da lüks tüketimi harcamalarının artacağı bir süreçte olabilir. Mars'a baktığımızda Mars da Başak Burcu'nda arkadaşlar. Dolayısıyla bütün mücadeleniz, bütün eforunuzu sarf edeceğiniz alan parasal konular, para kazanmak için çok fazla efor sarf edeceksiniz arkadaşlar bu süreçte. Evet, kazançlarınız olacak. Yalnız harcamalarınız da çok artacak arkadaşlar. Özellikle 15 Eylül'e kadar olan süreçte dürtüsel olarak çok fazla para harcama isteğiniz artabilir. Çok gereksiz harcamalar yapabilirsiniz. Özellikle 15 Eylül'den sonra işte bunu niye bu kadar acele ettim, keşke almasaydım, aslında çok gereksizdi diyebileceğiniz, pişman olabileceğiniz bir takım harcamalar yapabilirsiniz. Dolayısıyla biraz dürtüleri kontrol edelim. Para harcamaktan ziyade lütfen 15 Eylül'e kadar para biriktirmeye lütfen özen gösterelim arkadaşlar. Bu sizin için daha verimli olacaktır.
Şimdi 8 Ağustos'a geldiğimizde 16 derece Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek haritanızın birinci ev alanında. Dolayısıyla Merkür de burada demiştik. Hayatınızla ilgili yeni bir takım önemli kararlar alacaksınız. Bazıları yeni bir iş girişimini başlatabilir. Bazıları kendi işini kurabilir. Belki sanatla ilgili bir iş de olabilir bu ya da çocuklarla ilgili bir iş de olabilir. Ya da bir iş teklifi gelebilir arkadaşlar. Yeni bir iş anlaşması, iş sözleşmesi de söz konusu olabilir. Bununla ilgili de bir karar alabilirsiniz. Buna başlama kararı. Ya da yeni bir aşka da yelken açabilirsiniz. Yeni bir ilişki, flört de söz konusu olabilir. Birinci evdeki yeni ay ile birlikte. Yine bazıları fiziksel görünümünü de bu dönemde yenileyebilir arkadaşlar. İşte saç renginizi, saç modelinizi de yenileyebilirsiniz. Ya da giyim tarzınızda bir takım yenilikler yapmayı düşünebilirsiniz bu yeni ayın enerjisiyle birlikte. Bunlar da söz konusu. 11 Ağustos'a geldiğimizde Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Mars Başak Burcu'nda demiştik haritanızın ikinci ev alanında. Dolayısıyla Merkür de buraya geçiş yapıyor ve artık parasal konular üzerine daha çok kafa yoracağınız ya da daha çok konuşacağınız bir süreç. Maddi gelirlerinizi artırmakla ilgili yeni bir takım fırsatlar da söz konusu olabilir. Yeni bir takım iş fırsatları ya da terfi ile ilgili fırsatlar da söz konusu olabilir arkadaşlar bu süreçte. Dediğim gibi bu dönemde arkadaşlar özellikle 25 Ağustos haftası parasal konularda biraz dikkatli olun. Aldanma, aldatılma, yanılma, kayıp gibi enerjiler söz konusu olabilir arkadaşlar. 25 Ağustos haftası biraz dikkat edilmesi gereken bir süreç işaret ediyor gökyüzü. 16 Ağustos'a geldiğimizde ise Venüs Terazi burcuna geçiş yapıyor haritanızın 3. ev alanına. Dolayısıyla belki bu transitle birlikte arkadaşlar bazıları seyahate çıkma kararı alabilir, tatile çıkabilir. İşte kardeşinizle tatile çıkma kararı alabilirsiniz ya da yakın arkadaşlarınızla tatil planları söz konusu olabilir. Ya da bir takım arkadaşlar eğitimle ilgili bir takım fırsatlar söz konusu olabilir. Eğitim almak, eğitim vermek. Bu eğitimler işle ilgili olabilir ya da işte kendiniz bir takım yeni eğitimler almaya ya da eğitim vermeye karar verebilirsiniz. Ya da yeni yurt dışı ile bağlantılı bir takım ticari anlaşmalar, sözleşmeler söz konusu olabilir. Ya da basın yayın medya ile ilgili işler yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar buna başlamak için de güzel bir dönem. Özellikle 23 Ağustos haftası, 21 Ağustos haftası basın, yayın, reklam, tanıtım işleri için oldukça güzel bir dönem. Bunu değerlendirin arkadaşlar. Güzel, keyifli bir dönem. Kardeşlerinizin hayatında yine güzel gelişmeler de söz konusu olabilir bu transitle birlikte. Ya da çıkacağınız tatil çok keyifli geçebilir arkadaşlar.
Şimdi 22 Ağustos'a geldiğimizde ise 29 derece Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay haritanızın 7. ev alanında. Dolayısıyla bu 8 Ağustos haftası başlattığınız konularda yeni bir takım kararlar alıp uygulamaya koyacaksınız arkadaşlar. Şimdi yeni bir ilişkiye başladıysanız bu ilişkiye tamam mı devam mı kararı alacaksınız. Bazıları devam edebilir, bazıları ayrılmayı düşünebilir, bazıları evlilik kararı alabilir arkadaşlar. Bazıları söz, düğün, nişan kararı da çıkabilir bu 7. ev dolunayı ile birlikte. Bazıları bir ortaklığı, iş ortaklığınız varsa iş ortaklığınızı sonlandırma kararı da alabilirsiniz bu dolunayın enerjisiyle birlikte. Bazıları eğer yolunda giden ilişkiniz varsa dediğim gibi evlilik, düğün, nişan, söz kararı ama yolunda gitmeyen bir ilişki ise ayrılık kararı söz konusu olabilir. Yine eğer bir takım ticari anlaşmalarınız, sözleşmeleriniz varsa bu dönemde işten ayrılmayı düşünüyorsanız bazıları işten de ayrılabilir arkadaşlar bu dolunayın enerjisiyle birlikte. Ya da uzun zamandır bir danışmanlık almayı düşünüyordunuz. Bir astrolojik danışmanlık da olabilir bu. Belki bu dolunayla birlikte bu danışmanlığı alacaksınız arkadaşlar. Belki bununla ilgili bir karar vereceksiniz ve bunu artık kesin almalıyım diyeceksiniz. Hani vakti geldi diyeceksiniz belki de. Dolunayın hemen akabinde 23 Ağustos'ta ise Güneş Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Haritanızın ikinci ev alanına. Şimdi Mars buradaydı, Merkür buradaydı. Şimdi Güneş de buraya geliyor arkadaşlar. Dolayısıyla odak noktanız tamamen parasal konulara yöneliyor. 23 Ağustos'tan sonraki süreçte arkadaşlar. Dediğim gibi daha çok para harcamak yerine lütfen parayı biriktirmeye odaklanın. Biraz dürtülerinizi kontrol altında tutmaya özen gösterin arkadaşlar. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.